Kullandı. A'ya doğru da hızlı oyun gelecek. Şimdi hemen benzer bir şekilde Gais karşılık vermeye çalışacak mı?
Arkada da spoiler veriliyor lan. Arka daha önde ha.
Yine düşürülen Smoke rakibi biraz daha yavaşlatmaya yönelik artık.
Nasıl yapalım?
Sinet bu arada yavaş yavaş midden yürümeye karar verdi.
Hipnoz işte elli beşinci ayın kutlu olsun. Bu P G M'e ne oldu ki ya?
Sada Ata Kaptan ince bir açı. Paranoyasını hazırladı. Gelen Molly var. Smoke içerisinden çıkması lazım. İyi kaçtı oradan ama kaçamamış.
Dur ona bakacağım sonra.
Fizi'den gelen bir entry var. A-side'da ikinci kill Alorante'den geldi. Site içerisinde Krax.
Bakmayın oraya, bakmayın.
Güzel bir headshot. ikiyi de vurdu Krax ama.
Ay, Krax iyi killer.
Alorante yine takasta. Dün olduğu gibi her pozisyon takasında bir Alorante var.
Evet, üç ve iki pozisyon hala kazanılabilir FUT Esports için cNed.
Abi Alorante de fena oynuyor ya.
Dash'in haricinde elinde bir tane smoke var ve plant alınmış vaziyette, arkadan gelecek bu esnada arkadaşı U T J ve onu bekleyen bir tane oyuncu var.
İyi, iyi geldi. İyi geldi Cino.
cNed henüz atlamayı tercih etmedi. Bilgi almaya çalışan bir isim var.
Ah.
İlk etapta şansını değerlendiremiyor ve arkadaşını kaybediyor. Alorante bu skoru almıştı.
Hmm.
Yaba Lewis de cNed'i yakaladı ve Focus girdiği A-site'dan herhangi bir sıkıntı.
Enti, enti. Focus iyi başladı.
Girişte Focus Clan'ın çok daha istediğini yaparak girdiğini söyleyebiliriz site'a.
Ee, onlar yerel ligde.
Şimdi B tarafında kalabalık geliyor.
Diğer takımlar.
Top mid'de de bir oyuncu var. Focus için. Kapı kapatıldı. Main tarafında Shorty'yi bekleyen bu arada bir Gais var. Smoke çıkışta Krax!
Oy!
Şaka mı bu?
İnanılmaz bir Şerif Karbon'u gönderdi.
Fena spoiler yiyoruz ama sürekli.
Pistol roundlarının kralı bir kez daha roundu inanılmaz şekilde açıyor.
Ve bu açılıştan sonra FUT Esports'un gerçekten roundu kazanma ihtimali oldukça kuvvetli. E, Lion ve Lewis düştü.
Seyirciden spoiler yiyoruz.
İki duelistleri düştü aynı zamanda.
Alorante pistolde.
Dur şu P G M'e bakayım ben o sırada.
Ve dediğin gibi Alorante'de pistol var, tabanca var. Turret'i kırmak için gelecek ilk etapta bir oyuncularının nerede olduğunu biliyoruz.
E P G M akıyor. Niye P G M'e geçmiyoruz?
Bakalım Ata Kaptan nasıl reaksiyon gösterecek. U T J ile piklediler ve U T J asist olmadan bu skoru almayı başarmış.
Dur ben P G M'e geçiyorum bir saniye.
Ve round'un ortasında avantaj perçinlenmiş oldu. Kalan iki oyuncu Fizzy ve Sider.
Tamam. Bir sorun var mı burada?
Bu esnada A'ya doğru hareketleniyorlar. Bir tanesi main'de, bir tanesi kısada. FUT Esports ise biraz daha geriden bir savunma yapıyor. Çünkü eksiltmesine müsaade etmek istemiyorlar rakibin.
Tamam, burası aynı.
Bu savunmayı beş kişi birden retake denemesi yapmak gayet akıl kârı aslında.
Sync de oldu. Tamam, süper.
Ve Fizzy kısaya doğru gelirken ön tarafta bilgi alamadık ama müthiş bir paranoya geldi.
Daha yemeyiz spoiler.
Fizzy'yi vuramadı. Hala takım Gaze en sonunda yanıt verdi elindeki Bulldog'la.
Güzel. İyisin Gayes.
Ve şimdi bire üç oynayacak Sider. Yeri de belli.
Sider yavaş yavaş üzerine gelen rakiplerini bekliyor. Heaven'a döndü. Doğru bir timing olabilir ve üç oyuncu birden
İyisin Gayes.
Gaze!
rahatlıkla yakaladı ve Gais bitirdi.
Güzel güzel.
Bu ekoyu.
cNed'in operatörüne ekstra bir göz atmak lazım. A main'de kullanmayı tercih etti Ata Kaptan'la birlikte ve şu anda B'den de agresif bir oyun düşüncesi var. Gaze geldi, turret'i kırdı.
Abi Twitter'daki B B L toksikleri çok deli ediyor beni ya.
E iki J ile birlikte bu agresif oyunu oynuyorlar.
Abi ben artık saldım ya.
cNed'in operatörünü tahmin edeceklerdir bir şekilde.
Hiç şey yapmıyorum bile.
E, bu yüzden çok daha temkinli ve titiz oynayacaklardır.
İlgilenmiyorum yani.
Evet, oyun temposu çok yavaş. cNed cross'una gelecek ilk rakibini bekliyor. Çok ince bir açıdan kesmeye devam.
Takılsınlar.
A short'u. İki oyuncu var orada.
Tabii hep yakından flash peek gelecek Phoenix olduğu için ama gelmedi.
Karbon.
Kaçırdım.
Gelmeyince bir karbon daha cNed'den geliyor.
Tam sana baktım.
Bir tane Şerif'le karbon attık. üç roundda, dört roundda bir tane de <laughs> operatörle attık.
Bol bol karbon yiyin oğlum. İyisiniz.
Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum ama yani roundları böyle iki iki vurarak başlarsak çok iyi zaten.
Çok önemli kill'di bu arada.
Yani Lime'la Lewis de sürekli arka arkaya gezeceklerse bunlardan daha fazlası gelebilir.
Yani çift duelist. Ya bu arada tabii Phoenix biliyorsun hep yakın köşelere girer yani flash atmak için ama yani biz de o kadar iyi kullandık ki şimdiye kadar.
Evet.
Şimdi Strider bu arada marketten hızlıca gelecek. Bir B-speed taktiği var gibi. Yavaş yavaş Strider geldi. Bu arada Alorante Y iki C'yi yakalamış. Krax'tan ve Gais'ten gelen iki tane kill var.
Çok iyi. Bravo guys. Bravo.
Son kalan Fizzy. Gais site içerisinde.
Guys alır onu. Guys alır onu.
Vurursa ultisi geliyor, sıkıntı olur.
Gördü.
Smoke'tan Fizzy.
Görmedi mi? Ah, timing.
O Arda'daki şu an gap'i kullandı yalnız. Bir ayak sesi vermiş olması lazım.
Ses yaptı. Duydu.
Çünkü cNed direkt oraya bakıyor zaten.
Evet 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 duydu.
Ve evet. Yani bunu duyar duymaz Ata Kaptan'ı hemen A site'e gönderdik.
Bu kamerada ne var ya öyle?
Süre yok bu arada.
Team o mu?
Evet. on iki saniyede oradan çıkmaya çalışacak. Save'e gidecek ama Ata Kaptan hazır.
At olduğundan ötürü dash açacak zamanı yaratacaktır bu.
Evet, Yava Lewis arkasına kadar iyice yaklaştı. Ortada alarm bot var. Onu alacak birazdan Fokus. B tarafında cNed. Vuruşunu kaçırmadı.
Güzel.
Temiz bir entry Alorante üzerinde.
Çok güzel Krax.
Krax'la Yava Lewis'i yakalamış durumda. İki oyuncu kaybederek başladı Fokus. Bir round daha.
Bu arada Eco kalmışlar. Light çekmişler.
Geri dönecek şimdi. Mid'deki oyuncular A'da birleşmeye çalışacaklar. Sider. Tabii Stinger'le oradan çok zor bir fight kazanması.
Map'leri görmedim ben. Hangi map'ler oynanacak?
Yakın mesafeye doğru yetenekler kullanmaya başlandı.
Veya hangi map'ler banlandı?
Gais sadece info alıp geri kaçtı. Kaptan bir yandan döndü main tarafına.
Ay çok iyi.
Harika bir paranoya peek
İyisin lan.
Müthiş
geldi.
Çok mantıklı.
flash.
Son kalan Live. O da elinde Stinger var ama tercih etmiyor. Ve Y iki C son kill aldı.
Çok güzel.
Çok temiz bir bu kez anti.
Lorente ve Lewis bu ultileri etkili kullanmaya çalışacaklardır. cNed main'de oynama kararı verdi ve şu an yavaş yavaş Fokus ekibi de Phoenix ultisiyle bir sürprize yönelecekler. Kapı kırılacak Lewis tarafından. on iki mermisi var. Kapının nereden tabii kapandığını bildiği için Gais'i kolay bir şekilde yakalaması net vurabilir.
Guys vurdun.
Main'de daha fazlası gelecek mi acaba kendisinden?
Bravo oğlum.
Üstünü Molotov'la e, smoke'la kapattı ve Krax içeride Lime'ı yakalıyor.
Dash'i yok mu? Yok dash'i. Nice Krax. Önemli kill. Site öldü.
Sider bir tane H L kullandı. cNed'in nerede olduğunun farkında, ters açıdan koşa koşa gelecek. cNed durumun farkında, bir tane daha kill çıkardı. Hayır.
O ne abi? Adam görmedi bile cunu.
Sider buna müsaade etmedi. üç ve üç pozisyonun içerisinde şu an FUT Esports. Alorante'de ulti var. Ata Kaptan ve Krax'da ultilere sahipler. Peek gelecek mi? Bir paranoya kullanım olabilir. Bir double pick gelmemişti ama Ata Kaptan takası gayet güzel aldı.
Kötü flash. Nice oğlum. Heaven oynarsa short oynar.
Site'ın içerisindeki oyuncuları tespit edeceğiz birazdan.
Heaven oynarsa short oynar.
Ama dikkatsiz bir Y iki J var. Birbirine kadar geldi pozisyonu Ata Kaptan.
Aldı. Aldı. Ata kaptan aldı. Ata captain.
Fake T P bu rakibin aklını oldukça karıştıracaktır ama kullanılan fade ultisi Ata Kaptan için bir zorluk çıkartabilir ama Ata Kaptan bu
Oo.
Wow!
zorluğun üstesinden gelmeyi
Oo!
Nice.
başardı. Ata Kaptan kılıç aldı. FUT Esports farkı ikiye çıkardı.
Çok kritik eldi bu arada.
Muazzam bir clutch geldi Ata'dan. Gidecek şimdi operatörü de.
Çünkü ekolar. Brimstone.
Çok erken bir fade ultisi geldi. A önüne oynanan bir oyun cNed.
Because of gökte ne var?
Buraya yerleşti main tarafına doğru.
You know? <laughs>
Oraya Fizzy bakıyor ama cNed de dash'i aktifken iyice bir çektirdi oraları.
Your sheriff clean. You lying Yinsu.
Kimse olmadığını söyledi. Artık daha safe bir pozisyona doğru gidecek.
Şerifle.
I don't have Sheriff kill ya.
Main tarafında hala baskı var. Focus'ta oyunu B'ye yığacaktı ama şu an tabii yani Paranoya Ata Kaptan çok etkili olabilirdi.
Or I don't remember yani. Şerif'le kill aldım mı?
Orada ip gibi dizildiler. Hepsi Ata Kaptan timing çok önemli. Taret kontağına doğru attı Paranoya'yı. Tüce'yi daha da fazla vurabilirdi ama hiç ilgilenmiyor. Hemen çıktı oradan.
Yani Line'ın smoke'u da çok iyi oldu bizim için.
Var mı? İyi mi? I am good. I am good.
Ee, en azından Y iki C buradan rahat bir şekilde e, kaçma imkanı buldu.
Insu, I am good.
Bir tane vurduk ki tekrar Lewis'i düşürdük oyundan. Şu ana kadar bu Phoenix'ten gerçekten e, minimum şekilde faydalanabiliyorlar.
You got two K with Sheriff,
Evet.
E, Birçok entry Lewis üzerinden aldık.
you don't remember. I don't remember.
Ve F U T Esports tekrar üstünlüğü ele aldığında bakalım rakibin ekonomisini kırabilecek mi? Hemen e, bir Omen ultisi
I was professional player Insu, you know.
Info aldı Ata.
burada info almak için A, kısa, e, A arkasına doğru atıldı galiba. Ya da kısaya
Evet evet.
Don't say Naru.
görmedim tam.
Amen'den info aldı Ata. Tekrar B'de kalmaya tercih etti.
Sürekli Naru Naru deyip duruyor.
Çünkü oyunun B olduğunu biliyoruz artık.
O
Boaster öğretmiş.
Krax
görmedi galiba.
Boaster gelip benim Naru olayını anlatıyor.
mid'den şimdi Ecel'i görmüş oldu en azından. Bir oyuncuyu kaçırdı, hızlandıracaklar.
Diyor ki ben Lissandra oynayacağım, sen Syndra oyna.
İki taktiği giriyor. B split taktiği.
<laughs>
Atılan bir tecrit var. Bu çok fark yaratabilir Y iki C'den. Zaman kandıracak zaten. on saniyesi buradan gidecek.
yirmi saniye.
Ya of course Naru.
Ata Kaptan sadece kırılmasıyla beraber round kaybedilebilir.
Ata Captain?
Üzerine doğru atlayarak geldi Fizi. Alorante! Fizi ve kırdı bir de. Yani inanılmaz.
Yani e, Ata Ata diğer oyuncuyu da vurabilirdi burada maalesef.
Son saniyede.
E, beklediğimiz skorları alamadık.
Ne?
Ve şimdi cNed son kalan isim bire iki clutch'a çevirdi durumu.
He is old, you know, he can't remember.
Ve bir rakibin canı oldukça az. cNed iyi süzüldü. Kimseyi tespit edemedi bu esnada, double peek atabilirler. Gelen bir tane one way smoke. Tabii bu da cNed'in direkt görüşünü kapatınca ki kendisi de görünüyor bu esnada.
Tam önüne düştü.
Focus için kolay bir round oldu.
iki. Bir yedi bir bile görebilirdik belki de.
Is it toxic? No, no. This is so nasıl denir?
İyi oynuyoruz. Önemli olan bu şu anda skordan ziyade.
Evet.
Friendly.
Yani
Friendly, lovely.
farklı bir kadroyla iyi oynama özgüvenini yakalayabiliyorsak bu güzel bir şey. Şimdi kazanma alışkanlığını yakalama zamanı
Çok iyi
This is not
geldi.
paranoya.
toxic. This is not swear or cursing word.
Güzel bir paranoya ama solda bir tane oyuncu var. Onu es geçmemek lazım. Görecek bu arada Krax ama takas oldu. Ata Kaptan hayatta kalabilir mi? Daha fazla kalamadı. cNed içeriye gelirken burada en azından bir takasla yanıt verdi.
İyisin.
Ve aksiyon devam ederken Gaze kapıyı kırdı.
Cama operatörle kırdı ya.
Rakibin farkında. Hemen bir smoke'la birlikte Evan'ı kapattılar. Wallbang denemeleri var Plant'teki oyuncunun üstüne.
Cute, cute. Yeah, cute word.
Gaze güzel bir göz bıraktı açıkçası. Yakındaki oyuncu hemen açı açtı.
Oo, oo.
Gaze yakalayabilecek mi? Ultiyi kırdı.
Yapma.
Devamı Y iki C için mümkün olmadı ve Sider dört skorla roundu
dört kill.
Nasıl yapalım?
kapatan isim. Focus öne geçiyor.
Ataklar beş el.
Öne geçiyor Focus. Açıkçası yine A site'e girerken
What is the Gotke? Gotke ne demek ya?
yani round kazandı. beş dört oldu.
Never mind.
Bir yarım rounddayız ama ciddi yatırımımız var. Krax yürümeye başladı. Main tarafından gelecek ama Yabolus maçtaki etki gösterdiği nadir roundlardan biri oldu. En azından şimdilik.
Şunu biliyorlar, B'den yürümeyi seviyoruz. Ee, bu sefer de Taret Konta ile Lewis bu pozisyonu aldı.
Chat yazmayın. Çok ayıp.
Ee, aslında kendileri için mantıklı bir hareket yapmış oldular. Ee, çünkü tam cross Taret'e giderken Lewis'e tepki gelemedi ve iki oyuncumuz daha açılacaklar.
What is on their dick is in the building of this.
Lewis yine iyi bir yerde flash atacak ki Alorante
Oo, Karbon attı.
iki oyuncu iki oyuncumuzu birden yakalıyor.
Maç gidiyor bu arada. Insu we losing. Nasıl yapalım?
Artık Round'u biraz ne kadar hasar verebiliriz round'u gibi.
Evet ki cNed'in bu arada yarım zırhı da var. Direkt save'e gidebilir. Hiç uğraşmayabilir zaten burada.
What will we do? What will we do?
Ata Kaptansa dediğim gibi belki biraz da ekonomik hasar verme veya silah bulma çabasında olabilir.
How we gonna make? Değil mi? Nasıl yapalım? How we gonna make?
Top mid'de Lime çok dikkatli. Focus'tan altıncı rounduna doğru gidiyor.
Önemli maç mı? Abi final. Bunu kazanan Tokyo'ya gidiyor.
Ve farkı ikiye çıkaracaklar. Dün tabii hatırlarsan Fut'un maçını Ascent'te izlerken e, şundan bahsetmiştik.
Will you go to Brazil for Queens? I don't know.
E, hani savunma tarafı aslında genelde seride Fut için dünkü maçlarında.
Ee...
Ve Ata Kaptan bu paranoya ile birlikte rakibi iyice yavaşlatabilir. Eğer hücum net olarak buraya gerçekleşecekse ki arkasında oldukça kalabalık olduklarını söyleyebiliriz. Yaboy Lewis yakına kadar geldi. Flash atacak. Y iki J'in dikkatli olması lazım. Ata hala kör ve görüş var.
Abi.
Ki maalesef bu görüşle birlikte çok iyi iş çıkardı. Lime üçüncü skorunu da takasla getirmiş oldu. Focus Clan sekizinci roundunu kazanmak üzere. Tabii Phoenix'in flash'ının bu kadar etkili olmaması gerekiyordu.
Ki zaten ilk defa bu kadar etkili oldu herhalde.
Evet.
Yani ilk yarı bitmek üzere. Hani Phoenix'e bir round yazılır mı herhalde burada belki de bir round yazılır. Alorante son kill'i de alıyor ve sekiz dörtle beraber yine bir Focus Clan hikayesi.
N T. sekiz dört.
Maça geride başlayıp comeback'le beraber geri dönüş. Ve
Erken kapatılabilmesini engellemek için burada bir yanıcı dağıtıldı.
Girdik. Bu Alorante çıkar mı smoke'tan?
Bir alarm bot da var.
Çıkmayacak.
Dikkatli olmak lazım.
Oo,
Geçişi
Çok güzel, çok
güzel.
Ata Kaptan şansı yaver gitti ve mermilerin geldiği yere ateş ederek Alorante'yi düşürdü.
güzel smoke kill. Bomba da yerleştirildi.
E, güzel. Hem site'e girdik hem de bir tane entry aldık.
Easy, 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 easy.
Üzerinde şimdi arkadan gelen kimse olmadığını Y iki C iyice söylüyor.
Flank'imiz yok.
Yeşile gelen bir molly var ama biraz kısa kalmış olabilir ama Yabo Luis.
O. O ne?
Şaka gibi.
Yani Şerif farkını yeşil kutu arkasında wallbang'le beraber gösterdi.
Tam gap'e koydu ya bir de.
Fizi gelecek şimdi. Lime'den bir kill var. Y iki C iki tane burada Ata Kaptan'ın yardımı ama Sider durumu tekrar bir versus ikiye kadar getirdi.
Çok güzel be main. Can az, can az, sıkıntı yok ya.
Frenzy'ye dikkat ama Ata Kaptan'la beraber.
Bravo, bravo. Çok önemliydi ilk el.
Krax'tan müthiş bir tetik disiplini var orada.
Aynen öyle, comeback round'uydu.
İkisi beraber kullandılar pozisyonu.
Çok yani
Altlı üstlü. Şimdi Focus tekrar Eko. Eko'lara dikkat. İlk yarıda çok zorlamışlardı bizi Eko ve yarım roundlarda. Belki de o roundlar geride kalmamızı sağlayan başka bir etken. Fizi risk aldı, site'a atladı Yabo ile beraber.
Lewis yakına kadar girebilir belki. sekiz beş yaptık, tabancayı kazandık. Bir anti-eco faciası daha yaşamamak lazım.
Evet. Anti-eco büyük dert olur.
Alorante şimdi gördü Gais'i ve gerçekten çok iyi vurdu.
Ne oldu oğlum?
Bir headshot daha atabilir çünkü artık
Gördü.
Aman!
farkında durumun. Taret headshot atmış.
Oğlum Krax
E ben de Şerif attı sandım,
Yani Şerif attı
ha,
nasıl ölmüyor diyecektim.
sandım.
taret headshot atmış.
Aklımızı kaybettirecek bize bu taret.
Ben de diyorum headshot yedi, nasıl canı full.
Krax da geri dönüyor. Biraz Taret'in eşyası da gerçekten gıdıklamış sadece.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Hiçbir şey yok yani bünyede.
Güzel B oynuyoruz. Tek B.
Şimdi oyunun B olduğunu artık biliyorlar.
Bu adam bir kill daha almasın ama ya.
Alorante bir tane de paranoya yedi. Bu çok önemli.
Ne yapıyor?
Neyse ki dikkatsiz.
LOL.
cNed'in aldığı kill. Durumu tekrar dört versus dörde getiriyor. cNed sıkıştı burada şimdi.
Aa.
Oradan çıkmaya çalışacak. Yalnız sıkıştırdığına farkında ama ona rağmen güzel bir vuruş Y iki C ile beraber gelen iki tane headshot var.
Çok güzel. Bravo.
Avantaj artık tamamen FUT Espor'da.
Evet, iki kişi kaldılar. Bir tanesi pazarda, bir tanesi C T'de. Ve F U T Esports için birden fazla oyuncu kaybetmeye gerek yok.
Yere düşen Spectre'ı da alabiliriz belki. E iki J buraya gidip bu silahı almaya çalışacaktır muhtemelen diyecektim ama Fizz almış zaten o silahı. Ben gözümden kaçırdım onu, pardon. Pek dikkat etmemiştim oraya. Ve e, çok da dert değil kaybedilen Spectre. Çünkü önümüzdeki round bir bonus safhası olacak ve
Evet.
Exit bekliyor Fizz'i.
muhtemelen dört tane rifle'ımız olacak.
Evet. Fizi yalnız çıkışı Y iki J biraz info almaya çalışırken yakalandı. Bir tane daha headshot var gelen ama neyse ki kill yok. Krax üzerinde ve yani
Çok güzel.
Dert değil ya.
ya buradan bir kişi falan çıkabilirdik yalnız oyunun
Evet.
Çok güzel.
sonunda. <laughs> Yani hani o biraz dikkatsizliğimizle beraber bir oyuncu hayatta kalabilirdi.
Çünkü paraları da yok yani. Direkt eko kalırlar.
Kalabalık bir şekilde A'da başlanılıyor.
Bittiler.
<laughs> Ortaya gereksiz bir gerginlik.
<laughs> Bittiler.
Evet. Ya bu Lewis main'de şu anda atılan smoke'la birlikte oynamayı tercih edecek cNed. Kısaya kadar geldi.
Of.
Burada wallbang headshot. Can tazeleyebilecek bir ajan yok.
Fena.
Bu canla devam etmek durumunda cNed ve gelen bir tane flash.
Fena vurdu.
Lime bundan etkilendi.
Ya buradan çok kötü flash bu arada yani.
Short oynadı bu arada.
Ve devamında bir peek.
Au.
Lime maalesef atak kaptanı düşmüyor
Ne?
İkinci beklemeyebilirler.
ama Krax yanıtı verdi.
İkinci
Diğer oyuncuyu
Ay
beklemeyecekler.
bekleyecek miyiz?
hayır.
Beklemedik ve ya Boy Lewis o flash'ı atıp Lime'ı kör etti ama round'un devamında hatırlanacak şey bu
Oo.
Bir tane daha
üç kill olacak.
Şimdi Yabo'nun orada flash attığını biliyoruz ama anlayamadık tam nerede saklandığını.
beklemiyorlardı ya aynı noktada.
Yani biz herhalde Cen'den falan attı geri çıktı diye düşündük ama
Hmm.
Biraz da
Ha,
W'nin
unutulmuş olabilir.
flash'ı ayıkamamışız.
evet orada tabii iki oyuncunun da o köşeye geçmesi pek beklemiyorsun butonun oraya doğru.
Yeni transfer Yetüce yok mu?
Ama W'nin de katkı verdiği bir round oldu. Y iki J bire üç.
Main'e bakan yok lan.
Ha, bu arada hala alınabilir bir clutch roundu.
Çıkar Phoenix'i vurur. Çıkar Phoenix'i vurur.
Kapının kapalı olması onu biraz yavaşlatacak tabii ki de.
Ha, kapı kapalıymış lan. <laughs>
Taret hemen kapı açılmasıyla beraber bırakıldı.
Adamlar da maldı, main'e bakmıyorlar ya.
Bir tane sarmallı o köşeyi temizlemeye çalışıyor ama iki oyuncu altlı üstü çok disiplinli bir pozisyon var. Bir iki mermi geldi. Yalnız Nanostr'u biraz karıştırabilir oraya doğru. Onu açtı.
Oy.
İçerisinde oyuncular var ama W S
<laughs> Enti enti.
İyi oynadı gerçekten.
düşmeden Molly'e bir kill daha çıkarıp dört kill'le round'u aldıran kahraman oldu. Diyebiliriz ama şimdi ulti ile beraber main baskısına doğru gidecek.
Melih Özdemir on beşinci ayın kutlu olsun brom.
Üzerine doğru gelen Fade yetenekleri de var.
Güzel.
Ata Kaptan ultiyi hemen kırdı.
Temiz kill.
Ultiyi böylece bertaraf etmiş olduk round'un başında. Bu arada cNed de yürüdü short'tan. Yalnız kapı kapatıldı orada hemen. İçerisinden çok dikkatsiz W S kapıyı kapatıp kırdıktan sonra çok ortada kalmıştı.
Aa.
Üzerine doğru flashback geliyor ama Fizi yardımda. Sonra da W S yardım edince.
Short'u çok iyi tutuyorlar ya.
Yani burada oyuncularımız oynarken bir main baskısı söz konusu değil. Ee, maalesef
Yani
Hmm, Yetüce
tamamen kısaya odaklı rahat savunma
evet
bakar
yapıyorlar.
evet evet evet.
mı oraya? Cık, ölecek.
Main'i unuttuk. Main'i unutunca bu arada Y iki C yakalanan Alorant'e yakalanıyor. Pazar içerisinde Gais'le beraber Ata Kaptan kaldı. İki oyuncu Catwalk'tan yavaş yavaş A'ya doğru yaklaşacaklar. Çok fazla açı var temizlemeleri gereken. Gais'in gözü var hala ama Heaven'da Lime dash'ini açtı, geri çekildi. Yavaş yavaş yürümeye çalışacak oyuncular.
Heaven'a çıkmaya deneyecek gibi Ata Kaptan. Camı kırdı. Gözle beraber bir oyun denemesi var.
Tabii ekstra deniyor Ata Kaptan.
Yakın mesafeye Ata Kaptan killini aldı.
Güzel.
iki vs dörde getirdi durumu.
yetmiş canı var daha.
Gais'e Fizz'i vurunca Ata Kaptan'ın da yeri belli. Yine iyi bir atmasına rağmen yirmi saniye alması gereken bir spike var.
Çok güzel oğlum.
Heaven altında çok iyi pozisyon değiştirdi bu arada Yebo Lewis. Oraya direkt bakması biraz zor. Çürüme de geldi. Çekleyecek gibi Heaven altına doğru ama Yebo Lewis son roundlarda biraz etki göstermeye başladı haritaya.
Onu da vurdu, onu da vurdu. on altı çok kötü oldu bu. Eko bir de Fut. on biri de vereceğiz galiba.
Yani dikkatli e, henüz.
Ya vibe'ını verelim.
Birkaç pozisyon da oldu bu arada aslında
Darlayalım, boğalım ya.
Evet.
değerlendirebileceğimiz. Onları hazırlıksız yakaladığımız ama sonucu çıkaramayınca savunma tekrar toparlıyor hemen.
Rahat rahat oynuyorlar.
Yani aslında cNed'i biraz konfor alanında denemeye gönderiyoruz.
Evet.
E, pek başarılı olamadık ve bir T P ile birlikte Gaze'i rahatsız edebilir belki Fizzy ama geri dönmeyi tercih etti.
Duymamış olabilir bu arada Gais. Şimdi fark etti tekrar.
İlginç bir denemeydi gerçekten ve oh, Valorant'e yakalıyor cNed'i.
Oo, bir şans vardı, bir şans vardı burada.
Hemen yerdeki e, rifle'da alacağız. Ve bir wallbang headshot.
Headshot.
Bir wallbang headshot kill alınabilirdi burada.
Yani iki tane kill'le başlamış olabilirdik şu ana kadar.
O nereye gitti lan?
Gais yürümeyi tercih etti.
Bilmiyorum Kings Master.
Şu an main'de kimse yok. Daha fazla ilerleyecek mi acaba Gais? Tekrar bir smoke atıldı Fizzy tarafından. kırk canı var sadece. Fizzy'yi yakalamak acaba mümkün olur mu? Ya Lewis de main'de yakına kadar gelip bir flashback deneyecek zannediyorum ama Gais'in açısı fena değil. Bir dakika attı Lewis'e
Çok iyi guys lan. Güzel güzel olsun, önemli kill.
Çok iyi.
ve kırk canı kaldı Fizzy'nin paranoyadan sonra kaçmaya çalışıyor.
Parano yalnız. Dikkat etmek lazım. Çıktı.
Kurtuldu son anda
Oğlum eleman kaçtı gitti
Çıktı.
elimizden.
ya.
A C T'de arkadaşlarının yanında daha güvende olacak ama
Sıkıştığı yerden.
Dur bakayım, plant var.
şunu unutmamak lazım. Site bizim elimizde ve bizde de ultiler var.
Silah var bir tane. Yetu'nun da silahı olacak.
İki silahımız var şu an.
Evet evet evet.
Evet, bu ultiyi de kullanacağız. İyi zaman kazandıracak bize.
üç olacak üç.
Evet, tecrit de kullanıldı yalnız hızlandırabilirler.
Yetu da alacak silahı.
Hemen o bu arada wallbang'lerden hasar da alındı.
Alamayacak.
Taret kırıldı ama Lorente öldü artık aslında.
Alamıyor.
Yapacağı fazla bir şey yok.
Çok iyi be.
Diving çok iyi Krax'tan ve Y iki C ile beraber bu roundu çalmaya başarıyoruz.
Bravo. Tertemiz round. Comeback roundu.
Yani hiç öyle görünmüyordu ama gelen ulti Y iki C'nin çok büyük avantaj sağladı.
Çok,
Şimdi biraz hasar aldı ve burada oldukça kalabalıklar.
Orta çok kalabalık.
Bir flashback denemek mümkün olabilir.
Aman dümdüz çıktılar.
Flashback denemediler.
Güzel.
Dümdüz çıktılar. İlk skoru da aldılar.
çok güzel. ikiye bir trade.
Korkutsalar da sıkıntı yok. Yalnız cNed'in dikkatli olması lazım.
Ölme.
Yakına kadar gelen Sider yerden bir tane rifle aldı ve Krax Lime'ı yakalıyor bu.
Silah aldı. Bunu biliyor muyuz? Duyduk mu?
Oldukça kritik bizim için.
Hmm, bakarız bakarız.
Yalnız smoke'tan Gais biraz dikkatsiz yürüyünce Sider ama şimdi yerinde biliyoruz artık Fizz'in bire iki pozisyonda hemen B'ye doğru dönmeye başlayacağız.
Tamam.
cNed'in canı bir maalesef.
cNed'in canı yok aslında yani bir gerçekten şimdi Spike'la da gelmeye çalışıyor.
Bir can ne ya?
Yani Fizz'in de belki zırhı yok ama en azından elinde bir silah ve yüz canı var.
Ha, o ayıkmadı ya olaya Fize.
Neyse ki gelmiyor hemen.
Oğlum Fizi müzik uygulaması değil miydi lan?
Evet, çok ağır kaldı o da. Emin olamadı galiba ve Fizzy
Yaşıyor mu hala uygulamaya Fizi? Spotify gibi bir şeydi herhalde.
iyice B'ye doğru yaklaşacak artık. Hemen smoke kullandı.
Ziza yirmi dördüncü ayın kutlu olsun.
Main tarafında bekliyor onu.
Hoş geldin.
Y iki C'ye geçerken vuracak ve çok rahat bir vuruş oldu ve ya bir an krize girebilirdi.
Bravo. ona sekiz.
Tabii mid'e smoke'tan tam beraber iyice geriye ettirdi. Bir de üzerine taret aldı ama oraya bir bot bıraktık. O da hemen kırıldı oradan.
Of of of, cNed'den muazzam bir headshot.
Oo!
Operatör.
Çok güzel vuruş. Çok güzel vuruş.
Yani Lime şöyle ince bir bakacaktı ama pişman etti.
Operatörü vuruyor bir daha.
Üzerine hemen bir K O ultisi var. Gelen Alorante timing kovalayacak bir oyuncumuz daha var. Ata Kaptan orada, onu da bekliyor gibi.
Ata Kaptan bekliyor bekliyor.
Kayıkhanede Sider. Ata Kaptan bu arada Alorante'yi vurmuş.
Nice oğlum Ata Kaptan.
Sider'ın da yeri belli artık. Ecel geldi üzerine doğru.
Bir şey bilmez. Bir şey bilmez bu.
Atlayarak koşarak geleceğiz. Yer değiştirdi ama neyse ki birden fazla vuramadı.
Çok güzel, bravo. Gais kendini feda etti.
<laughs> Neyse ki yani Krax'ın canı.
Yani o sprey birden fazla olabilirdi. Bu arada Fizz'in vuruşu tekrar iki ve üçe gitti.
iki beş. Dikkat, bir kill daha
Krax'ın canı yok.
Yani bu biraz zorlayıcı olabilir.
vermeyelim. Yetu gösterme sakın.
Ee, Yaba Lewis vurursa ultisi gelecek.
Main'e gösterme.
Bıçağı kırmayı başardı Lewis.
Tamam, birini biliyoruz main.
Ve şu anda bir tane perdesi var ki site'a geçmek için yardımcı olabilir
Molly'si
Ya, aga bu adam
buna.
de var.
sızar ha.
Ee, buna dikkat etmek lazım. Lewis flash harika geldi ve Y T J'ye müthiş bir asist.
Çok iyi flash.
Ardından bir
Çok iyi.
Bravo.
Çok iyi.
ikili pick ve cNed P C'yi yakaladı.
Çok iyi oyun, bravo.
ona dokuz Futi Esports gümbür gümbür geliyor.
Çok güzel oyundu harbiden. Fut alıştı, Fut alıştı. Kendine geldi.
Harika kapattık bu farkı. Harika bir seri yakaladık ama lazım. Dört ultileri olacak ama yarım satın alıp recharge'ları var.
İçer ya tabii kardeşim, viski içer.
Şimdi Ata Kaptan yakına kadar geldi. Fade'in yeteneklerini bir yandan açıyoruz.
Dünkü gibi değil ha bu eğim.
Lime burada açığa çıktı ve ortada da Lewis var.
Bir, bir şeyi eksik, bir malzemesi.
Dikkatli olmak lazım. Taretimiz Lewis'i tespit etti. Ultiye sahip. Bir hatamızın kartopu etkisiyle bir zincirlemeye dönme ihtimali var. Bu ulti zenginliğinden ötürü dikkat etmek gerekiyor her şeye.
Geldi benimki Vıtıcım, bir öpsene. C M K B sıcağı. Gel hadi bir yanaktan öpeyim.
Kesinlikle.
Lan siktir.
Yani <laughs> o kadar güzel
<laughs>
Bize güldüler.
<laughs> ifade etti ki çok kritik.
Bize gülüyorlar.
Peki, peki teşekkür ediyorum görüşün, katıldığın için.
Rica ederim. İyisin, iyisin.
<laughs> Buranın nasıl ses yok ya?
<laughs> Şimdi cNed bu arada sarkan oyuncuyu görecek yalnız.
Ha tamam, şimdi var.
Şimdi Deçi'yle beraber çıkmak durumunda kaldı orada
Konuş bakayım.
Alo.
hızlıca. Çünkü Lime'ın bıçaklarından hasar aldı ama Lime'ın bıçaklarının da azaldığını söylemek lazım ultide.
Evet geliyor.
Tabii çok fazla ultileri var.
Hocam kritik round.
Bu shotgun'a dikkat etmek lazım.
Adamlar eko.
Bu biraz sorun çıkarabilir.
Sakın.
Yakın mesafe. İlk kill geldi aman oraya doğru zorlamayabiliriz.
Eyvah.
Paranoya atarken neyse ki yakaladık. Son anda yakaladık.
Güzel. Gayet iyi.
Lime
Bir kill'le
Koçum.
geldi.
Fakat Lime geldi.
çıktık.
Uzak mesafeden bir tane bıçağı kaldı sadece.
Bir bıçak.
Yoksa yenilenmeyecek bıçaklar artık. Bir Omen ultisi var. Site'e kadar geldi. Hiç riske atmadı Ata Kaptan. Ulti ile beraber site'e girdi. Sesini arttırmak için.
Evet, e, plant'i almak lazım artık. Lime'ın tek bir bıçağı kaldı belirttiğin gibi. Oldukça zor olacak burada. İsabeti bulup bıçakları
Hmm. Nasıl yapalım?
Attılar T C T.
yenilemesi ve savunma ekibinin attığı tercihten ötürü zorluk çekebiliriz.
Tecrit geldi.
Lewis'te de Phoenix ultisi var.
Geri çıkacaklar.
Bunları teker teker harcamak istiyorlar belli ki.
Gais yakalanacak. Gais öldü.
Lewis dışarıya doğru yollayacak takımımız ve
Ee, short'tan
Fade'in ultisi çok önemli.
içeride maalesef bir oyuncumuz kalmış vaziyette ve Lime bıçakları tazeledi maalesef.
gelecek.
Bu çok kötü oldu.
Oo.
Krax çok iyi flash geliyor.
Artık elli üç canı olsa da beş tane bıçağı var. Zıpladı, nerede olduğunu farkındayız. Sider skoru çıkartıyor Lime.
Info var, info var.
İlerleyip gitmek istiyor ve Lime'ı da
Info var.
Güzel.
yakalamayı başardı.
Çok iyi.
Helal lan kral.
Krax
Ah.
N T.
Plant'in üzerinde Sider varken onu
Abi Eko gitti ya.
N T.
vuramıyor maalesef ve Sider burada son skoru olan isim. Bu round ucuz bir round onlar için.
Yani evet, ucuzcu bir round oldu ve yani şunu da söylemek
Nasıl gidiyor guys?
Şunu yaklaştır.
lazım. Eğer kazanabilsek o kadar
Şey Gais mi?
Evet.
değerliydi ki hem ultilerini alacaktık hem de round'u alıp tekrar durumu eşitleyecektik.
Yani tabii alışamadı. Çok normal. İlk map. Ee, çok şey yapamıyor ama fedakar oynuyor yani.
Ama dört versus dörtte çok önemli bir karar geldi
Ha, takım
Önden gidiyor falan, hani
Focus'tan.
aynen.
Yani
trade'ini alıyorlar.
Benim klasman.
bir eco round olmasına rağmen ultileri kullanalım dediler.
Bir tane güzel bir roundda iyi bir kill aldı.
Önce
İki tane rifle'la oynayacaklar.
Bizim takım gelmiş.
Artık e, bu tarz e, satın
Falan.
Ha.
alımlara karşı biraz
Benim yayındalardı ya.
He gördüm.
daha başarılı olmak lazım.
Çoğu maçında onlar geldi buradaydı.
Ata Kaptan. O rifle'lardan bir tanesini düşürdü ayrıyeten.
Smoke çıkışında.
Buna da dikkat çekmek gerekiyor.
Ekolar.
Ve Sider diğer tarafta beş canı kalsa da Krax'ı yakaladı.
Ha.
Bir rifle daha almaya gider, giderler mi? Gitmediler. Neyse ki gitmediler.
Gitmediler ama ya tabii acaba kaç oyuncu gördük o pikte falan? Sanırım bir gördük. Çünkü çok hızlandırmadık A'yı ama Smoke'tan cNed yürüyecek.
Görmedi.
cNed'i bıraktı Fizz'i bilerek.
Aa.
cNed side'ı çeklemeye devam ediyor.
Abi bakmayacak. LOL lol lol.
Aa! Güzel. Fizz'e teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Resmini çizdi cNed'in arkasından ve diğer killer de Gais'ten geldi.
Helal lan guys. Bu oğlum be.
Bravo!
Son kalan Sider olacak artık Gais'ten.
Let's go. Açıldı açıldı.
Bir kill daha gelir mi diye bakıyorum ve
Oo nice oğlum.
Aldı özgüveni, aldı
ace kuran koç.
Nice
Özlemiş,
özgüveni, aldı
oğlum.
oyunculuğu özlemiş.
özgüveni.
Koç oynarken de katkı vermeye devam ediyor şu anda. üç skor bu roundda geldi kendisinden. Biraz e, sıkıntıya gelebilecek bir roundtu. Bu pozisyonda özellikle Gais'i yakalasalardı kısa tamamen onların eline geçmiş olacaktı.
Evet.
Kritik killer açıkçası.
Onların hiç ultisi yok.
Ecel kullanabilir. cNed main'de beklemeye devam ediyor.
Şimdi belki Sider alırsa Orb'u ultisi gelecek.
Çok fazla main hamlesi bekliyoruz onlardan çünkü bir Phoenix oynuyorlar. Ve ani flash pickler her zaman tehditkar, ölümcül.
Ee, çok kolay retake atarız.
Yabo Lewis yakına kadar geldi.
Killjoy ulti var.
Flash'ı atmadan
Oo, riske bak, riske bak.
Fade ulti var.
pikliyor. cNed gördü onu. Yabo Lewis'i fark ettiği anda burada arkadaşları
Yani Kayo ulti var. Full retake ultiler
Gezdi yani
gelecek.
ya.
resmen orada. Çok enteresan.
Yani Phoenix Flash'ı çok tedirgin ediyor bizi maalesef.
Evet, evet, evet.
Tek derken daha doğrusu bir site'e gireriz yani.
Bu arada bir tecrit hemen Y iki C'den A arkasına doğru atıldı.
Rahat. Hatta post plant'te de kullanabiliriz yani.
A için ama Yabolis yani
O ne?
Çok açıldı bu ya.
kaçırıyordu şansını. Israr etti, kilidi aldı. Şimdi ortaya zıpladı. Krax duymuş olması lazım middeki sesleri.
Krax duydu. Salakta kaldı.
Ama tabii entry verdik ve yakalayamadan dönüyorlar gibi.
Late oynuyor. Yakala. Yakala timing.
Evet, A site'ı aldık belki Tecrit'le beraber ama
Aa.
Ama lurk beklemiyorlar. Güzel bu şu an.
evet, tabii Krax'ın da ultisi var.
Güzel. Krax geliyor. Late ulti geliyor.
Belki retake engellemek için kullanabiliriz onu.
Ve şimdi e, Krax ulti açacak mı bilmiyorum ama kısada ne yapacağı oldukça önemli Lewis.
Aç ultiyi Krax. Aç ultiyi öyle oyna.
Y iki C yakaladı.
Aç ultiyi artık.
Krax'a bakıyor. Round Krax sadece bir tane vurabildi
Çok hızlı başlattılar.
Krax da öldü kanka.
ve tek başına kaldı bu esnada Ata Kaptan.
Nasıl verildi bu round?
Çok hızlı başlattılar retake'i.
cNed de yakalandı. Ata Kaptan tek başına flash geliyor. Bu flash gerçekten zor bir flash oldu onun için.
Enti.
Üçüncü skor Lewis'in ve on ikiye ulaşan Focus.
Enti.
Artık harita puanına sahip. Bu haritayı biz seçmiştik, hatırlatalım.
Killjoy ulti gitti.
Ya tabii hani tecrit'e attığımız bir yerde A cat'ten bir oyuncunun çıkıp mid'den kill alıp atlayıp tek...
Krax'ın ultisi duruyor. Gais'in ultisi duruyor.
Ve şimdi operatörle birlikte B M'ne kadar geldi.
Dur bakalım Cino.
İnce bir peek
Cino.
Yine buradan.
burada söz konusu.
Aa Cino vurdu. Cino vurdu.
Aa!
Yavaş yavaş
Vurdu
Hadi oğlum.
gelebilirler.
vurdu, net vurdu.
cNed karbon bile atabilir, bir
Ay bir de
Çok güzel oğlum.
tane vurdu.
çekilse.
Her ne kadar çok fazla hasar alsa da ilk skorun gelmesi oldukça önemli.
Jetleri öldü hem de.
Ultiyi direkt açtı.
Fade ultisi atıldı. cNed
Gerek
Ne oluyor?
ekstra kill çıkartabilecek mi?
olur, güzel, tamam.
Hemen arkadaşlarına pasladı
Trade alınırsa.
Aldı trade'leri.
pozisyonu. Fizzy Krax'ı düşürdüğü için sıkıntı yok
Çok
Çok güzel.
aslında.
iyi!
Round bizim ellerimizde.
Coyote'yi de kullanmışız.
Alorante'ye dikkat edelim.
Of, bravo, bravo,
Alorante.
Bravo, bravo,
bravo.
İnanır ki arkasından Ata Kaptan vurdu.
bravo, bravo, bravo. on iki on iki.
Neyse ki yani orada
Buradan. Yalnız Taret kontağı bekliyor. Alorante. Ve iki üç kere önce kontağı bekledi. Kontaktan bir hareket çıkmayınca Taret'i aldı. Kapıyı hemen kıracak şimdi Lime.
Yani e, operatörün yerini öğrenmeleri bizim için şöyle bir sıkıntı. Operatörün yerini bilmedikleri zaman sürekli utility kullanmak zorundalar.
Çok güzel açı.
U T J harika bir vuruşa imza attı ve Lewis tekrar entry oldu bizim için.
Çok iyi kill. Çok güzel açı.
Bu kapıyı
Phoenix ulti var mıydı?
Kritikti.
kapatabilirdilerse
Vardı, ultisi vardı.
Yok, ultisi yok lan. Overtime lan, ne ultisi vardı?
ortada Krax bilgi almaya çalışacak, bıçağı yakına bıraktı.
Bir de sallıyor ya.
Ve yakında kimsenin olmadığını öğrendi. Çok önemli bir bilgi bu.
Vardı, ultisi vardı.
Çok önemli bir bilgi bu.
Vardı vardı bence.
Pazar hala bizim kontrolümüzde.
Evet.
Ve şimdi Alorante main'e girecek.
Geçen vardı.
Onlar da pazara doğru hareketlenip bir base split'te belki de round'u sona erdirmeyi düşünebilirler. Kısayı da işlemeye çalışan iki oyuncuları var ama bu bir fake olacak muhtemelen.
Piko hoş geldin canım. Lizlo altmış beş aydır hoş geldin bro.
Krax şimdi smoke çıkışını beklemeye devam ediyor. Oyun mid'e döndü. Focus artık B speed taktiği yapacak. bir üç yapacak. Ortanın iyice yürüdüler ve cNed'i hazırlıksız yakaladılar tek başına.
Aman. Korktum anlık.
Gais kaldı şimdi.
Neden zıpladı orada?
Kayıkhaneye kadar yaslandı.
Yanlışlıkla zıpladı galiba Cino.
Takım arkadaşlarının gelmesini bekliyor.
Misclick galiba.
Dash sesini duydu. Lime'ı yakalayabilir. Yakaladı.
Çok iyi.
Site'da düşürdü.
Bravo guys.
Şimdi oraya doğru bir tane de göz kullanacaktı ama yakın
Ne yapıyorsun?
Slowlat, slowlat, slowlat.
mesafede üzerine doğru bastı. Geliyor.
Oh!
Bir tane daha vurdu.
Ne?
Çok iyi.
Hemen Alorante takası var ve yardım ata kaptanda. Son kalan Sider olacak. Ve harita puanına doğru F U T gidecek.
Dört can.
Sider'ın dört canı var. Bir mermi yeterli ve Y iki C ikiliyle
Bak o Sider vurması
Bravo, bravo,
birlikte de
ekstraydı. O
bravo.
harita puanı şimdi FUT Espor'a
ekstraydı abi.
Bravo.
geliyor.
Normalde sen olsan bana derdin ki peekleme.
Gais'in backside savunması çok başarılı. Hem zaman
Bekle derdim.
Derdim.
kazandırdı hem killleri aldı.
Sakin kaldı.
Evet.
Tecrübeli bir... Ve şimdi direkt olarak A'ya doğru bir baskıyla başlanılıyor. cNed yakında olacak. Lewis ön tarafta gördü.
Ya bu agro.
cNed Lewis'i yakaladı. Takas var.
Onu da biliyoruz.
Fizi'nin üzerine gitmemiz lazım. Atılan bir tane T P destek gelebilir onlara short'tan. Fizi
Eyvah.
Oo. Aman.
harika bir T P kullandı ama takas lazım. Bu takas alamadık
Aa!
Aman.
ilk etapta. Fizi bayağı
Abi vur onu, yirmi
Artık vuralım ya.
o kadarı fazla oldu Fizi için.
can. Y iki J.
Aa!
Krax!
Nice Krax.
Krax! Fizi'nin önüne çıkabilir.
What the fuck?
Bu roundda spot ışıkları Krax'a dönebilir. Şimdi birebir clutch anında Alorante ile baş başa Krax. Bu kapanış roundu olacak mı? Alorante'nin nerede olduğunu bilmiyor ama bir B savunmacısı olarak aslında oldukça uzakta olduğunu tahmin edebilirdi.
Abi B adamı hadi kursana kanka.
Alorante yaklaşacak. Plant fake'i vermeye devam ediyor Krax.
Plan, plan çok gerildi.
Rakibinin nerede olduğunu anlamadan zannediyorum plant almak istemiyor
Gerildi.
Fazla gerildi biraz.
Lorante.
Gördü gördü.
Gösterdi kendini.
Infosu var.
Krax'a gösterdi kendini.
Abi.
Plant fake tekrar. Krax ilk önce taret atıldı, bunu kırdı. yedi mermisi var.
yedi mermi. Nice oğlum.
Bravo lan!
dört skor. Bire dört clutch ve galibiyet clutch'ı.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Show devam ediyor.
İnanılmaz.
Mükemmel oynadı.
FUT Esports kazanmaya devam ediyor.
Bir daha ya P O V'dan izleyemiyoruz değil mi?
Bu direnç, bu mücadele takdire şayan.
Vallahi büyük kurtardı bak,
Gerçekten çok güzel.
Ya inanılmazdı gerçekten.
carry'ledi round'u ya.
Önce